Roblox Doors'a yeni gelecek güncellemeler 2. bölüm. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 1 numara. Oyunun sonundaki asansör boşluğunda gördüğümüz Seek'in gözlerini hatırlıyor musunuz? Doors Wiki'de bir oyuncu Seek'in ikinci katta görünüp görünmeyeceğini sordu ve oyuna büyük katkılar sağlayan Wozers bu cevabı yanıtlamayacaklarını söyledi. Elbette asansör boşluğundaki gözler kat 2'de büyük bir rol oynayabilecek Seek ile bağlantılı olabilir. 2 numara. Küçük makasları unutamayız. Özellikle de birkaç ay önceki sızıntı fotoğrafla alay edildikleri gibi hala oyunun içinde oldukları ve avlunun altında saklandıkları söyleniyor. Çünkü oyunu hackleyip avlunun altına bakarsak makası görebiliriz. Ve oyunun geliştiricilerinden Rediplus da makaslarla ilgili bir açıklama yaptı. Ve makasların kullanımını istediğimiz yere getirdiğimizde eninde sonunda devreye girecek dedi. 3 numara, Jeff'in mağazası. Kesinlikle eklenen en önemli özelliklerden biri ve oyuna başka bir mağaza türü daha eklenmesi planlanıyordu. Bir oyuncu Doors 2'de oyun içinde daha fazla dükkan görecek miyiz diye sordu. Geliştiricilerden Wozers herhangi bir cevap vermedi. Yani bu ipucu olarak kabul edilebilir.